Teknoloji T C kanalından herkese merhaba. Bugün size bilgisayarımıza U S B belleklerini taktığımızda aldığımız dosya veya dizin bozuk ve okunamaz durumunda hatasının çözümünden bahsedeceğim. İşleme geçmeden önce veriler siliniyor mu diye soranlarınız olacaktır. Veriler silinmiyor. Bu bilgiyi de verdikten sonra ilk olarak bilgisayarıma tıklıyorum. Gördüğünüz gibi bozuk U S B belleğim takılı. Açmak için tıkladığımda dosya veya dizin bozuk ve okunamaz durumunda hatası veriyor. Hatanın çözümü için ilk olarak arama bölümüne C M D yazıp C M D'ye sağ tıklayıp yönetici olarak açıyoruz. Ve bu ekrana check disk boşluk U S B belleğinizde hangi harf yazıyorsa devamına onu yazıyorsunuz. Ben de gördüğünüz gibi D yazıyor. Check disk D iki nokta üst üste yedinin üstünde bulunan sağ yatık slash'a basıp ardından R harfini yazıp Enter'a basıyorum. İşlemi onaylıyor musunuz diye soruyor. Evet için Y yazıyorum ve Enter'a basıyorum. Gördüğünüz gibi şu an diskimi tarıyor. Bad sektör ya da farklı bir sorun var mı buna bakıyor. Sorun varsa bu ekranda görebilirsiniz. Ve işlem tamamlandı. C M D ekranını kapatıyorum. Gördüğünüz gibi açıldı ve içindeki dosya silinmedi. Umarım faydalı bir video olmuştur. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Aklınıza takılan her türlü soruyu yorum kısmına yazarsanız ben ya da arkadaşlarım bildirimler açık olduğu için hızlıca cevaplıyor olacağız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.